Karavan sever dostlar, bugün yavru masalı bir masa yaptık. Bununla ilgili ayak, yavru masa ayağı nasıl açılıyor ve duvar aparatlarıyla beraber bunu tanıtmaya çalışacağım. Bu henüz daha ticari bir ürün değil. Geliştirilme aşamasında. Sizlerle beraber bunu bir inceleyelim. Masamız yavru masalı bir masa. Bu şekilde masamızı açabiliyoruz. Hafif kaldırarak yapacağız tabii. Şöyle yapalım. Hafif kaldırmamız gerekiyor. Yavru masalı masamız. Nasıl oluyor? Bu aşağı inip nasıl yatak oluyor? İşte ondan anlatacağım. Kapatalım evvela. Bunu açmak için evvela hafif kaldırıyoruz. İki tane vanamız var. Bunları açıyoruz. Buraya körüklüydü, hidrolikti falan hiçbir şey yapmaya gerek yok. Kaldırıyoruz. Orası da sabit kalıyor. Aşağıya takıyoruz. Ve yataklı masamız süngerler de geldiği zaman üzerine hazır. İki tane burada kaydımız var. Duvara sabitleniyor ve masaya takılan bir aparat var. Masaya takılan tekrar bir alüminyum aparat var. Ondan sonra bunları size bir de dışarıda gösterelim veya şöyle çevirelim. Öyle gösterelim, kaldıralım. Açalım. Evet, Sigma profillerden yaptık bu ürünümüzü. İsteyen kendi de yapabilir. Takıyorsunuz, sıkıştırıyorsunuz, ayak sabit. Yok katlandıydı, yok körüktü falan. Bu ekonomik fiyattan bunları üreteceğiz diye düşünüyorum. Bir tane flanşımız var burada. Bu flanş aşağıya sabitleniyor. Burada tekrar içinde tekrar bir yatak var gene ahşaptan. Bu yavru masa da burada dönüyor. Şimdilik bu kadar. Beni izlemeye, takip edin.